Merhabalar. Merhabalar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ben hazırım. Ama neydeyiz?
Savaş topu.
Savaş topu mu?
Evet. Evet.
Eyvah. Savaş topuna mı girecektik? Çatışmaya girseydik keşke. Bakalım şimdi. Savaş topunu izleyebilecek ya ay izleyebilecek miyiz diyorum. Yapabilecek miyiz işte. Ben Mortis'im.
Allah ben öldüm bile.
Başka bir Mortis aldı.
Ben ölüyorum.
Ben de öldüm.
Ben ölmedim daha.
E, geri geliyor sonuçta.
Allah. Evet ya.
Ben kaleci olayım. Kaleciyim ben.
Ya dur geliyorlar la kaleci. Ben kaleci oluyordum ben.
Ben kaleye geçtim.
Öldürdüm. Ben topu atayım şöyle de Mortis beni yakalamasın.
Ben de Mortis'im. Eh, kaleyi koruyorum ben.
Al.
Tamam.
Ne oldu Mortis?
Ben de kale. Ya da ben mi dövüşeyim biraz ya? E şundayım.
Yıldız oyuncu ol. Yıldız oyuncu olacağım ben. Allah öldürdüler beni. Aferin yavaş.
<laughs> Gol attılar.
Ya!
Eyvah.
Senin yapacağın kalecilik.
<laughs> Ya ben kaleci değilim, gittim. Ya şu şu şunu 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 tutun.
Aha. Allah öldüler bitti.
Gitti gitti. Kaybettik. Kesin kaybettik. Kaybettik zaten.
Yıldız oyuncu benim.
Yıldız oyuncu sen değilsin. Vardı bir de. Oh no. Allah, tablet uçtu. Kazanamadık. Şu kutuyu almaya çalışıyorum. El Primo.
Hadi. Oy.
Hı. Biz gol attık ilk defa.
Gol.
Bu turu biz kazandık.
Ama yıldız önce diye olacak.
Evet, yıldız oyuncu şu kişi oldu.
Ya.
Eğer bizimle ka- kapışan kişi bize like atsın, abone olsun. <laughs> Yani onu da çekiyoruz sonuçta. Değil mi? Sonuçta. <laughs> Değil mi? Aa, bana Ender geldi. Onu prosuna bırakalım. Gizemli çıkardı bize. Ve efsanevi. Efsanevi açıyoruz.
Ay.
Yıldız gücü çıktı. Efsane.
Karakter.
Karakter. Karakter.
Uy.
Karakter çıkardı. Yok artık.
Çıkardım lan, ben çıkardım.
Şöyle bir karakter çıkardık. Yiğit üstünde tam oldu.
Ha?
Bakalım karaktere. Giydim hemen. Hmm, karakter.
Sert vuracağım biraz.
Evet. Çok hızlı vuracağız böyle böyle.
Böyle, böyle vurdum, böyle vurdum.
Vallahi efsanevi çıktı.
İki tane çıktı.
İki tane efsanevi.
İki tane var ya.
Çıkmasaydı kalmıştı güçlü. Ama iki tane olduğu için.
Ensar. Hadi. Oğlum ya. Gol attılar.
Hı. Bu biraz değişik bir şey.
Ya.
İyi karakter. Bir tane karakterim oldu.
Hı hı. Bitti oğlum. Bitti. Bak bitti. Bak bitti.
Evet. Kaybettik.
Biz buna girmeyelim.
Bence de. Ama biraz eğlenceli. Kaybettik. Yenilgi. Yenilince böyle oluyorum. Bozuluyorum. Hemen şeye geri döneyim. Morty. Morty. Tamam. Ama karakter çıktığına çok şaşırdım.
Abi.
Kutu açma prosuna kim diyelim? Yamaç. Yamaç çok iyi açıyor. Kut, kutu şeyde efsanevi çıkardı.
Sen bu. Ben ben oynuyorum.
Ya almadık ya. Yeri boy.
Dur dur gel lan şuraya. Geleyim.
Ya kaçtım.
Ben geleyim.
Eymen sıfır altı diyor.
Kim?
Karşıdaki bir tane takımda.
Bitti bitti.
Ne? Ben geldim.
Hı?
Ben de öldüm. <laughs> Arkadaşlar biraz iyi oynayamadık, değil mi? Bu tur biraz iyi, iyi olmadı.
Ben Mortis seçme.
Ben de El Primo olayım bu sefer. Ben de özledim El Primo olmayı. Nerede El Primo?
Edgar seçme, Edgar.
El Primo yok mu bende?
Edgar seçme.
Ne var?
Dur, ben de başka seç. Edgar da El Primo çok iyidir.
Hı hı. Hazırım.
Hadi hazır.
Vallahi. Nasıl efsanevi çıkarmayı başardıysak?
Böyle bir
Çok hızlı basacaksınız. Onun için bence.
Son serisinden.
Hı hı.
Gel lan El Primo.
Burada çok.
Kafalı.
Hı?
Gel lan çocuk kafalı.
Kim?
Edgar mı El Primo mu? Edgar mı El Primo mu?
Bence bu turu kazanabiliriz.
Evet, ben
Hı.
Ben büyük arkadaşım çocuğu öyle savaşacağız. Gel şuraya. Saldırıyorlar. Buraya. Gel buraya bekleyeceğiz. Gelirseler buradan ben saldıracağız.
Hı.
Gelmiyorlar. Biz böyle bekleyeceğiz.
Şu an gittiler. Görmediler.
Gelmeyeceğiz. Daha gelmeyelim gel lan. Böyle bekle.
Tamam, burada bekliyoruz.
Asıl dumana girelim.
Tamam, kaçalım hemen.
Şuraya girelim.
Dumanlar da yaklaşıyor.
Bunlar gel. Geliyorlar. Çok geliyorlar.
Biri var şu an.
Dur dur. Hareket et.
Biz saklambaça döndük.
Lan. Çıkmam gidelim. Gel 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 kaç kaç kaç. Gel duman gel. Ölmeyeceğiz.
Yamaç bize geliyorlar Yamaç.
Çabuk gel. Ben kaçtım.
Ben de kaçtım. Onlar da geldi. Bana vurdular.
Gel dur.
Ben öldüm.
Şu anda arkamda bir tane Mortis var.
Evet. Of.
Oğlum ne yaptım?
Yamaç bit. <laughs> Yamaç.
Oğlum.
Hesaplaşmaya girdin. Ben doğdum.
Dur ben şunu öldürürüm. Hayır. Sen kaç kaç hayır yemedik.
Evet arkadaş. Ama bir takım kaldı ya. Ama iyiyiz ikinci. Neye basacağım? Devam ettim. Olsun ya. O kutu.
Dur yere. Dur yere.
Parla hadi parla.
Dur parlamadı. Parlamadı parlamadı.
Parlamadı ve gitti.
Bana bundan kostüm geldi.
Ne yapacağız şimdi bakalım şuna. Bu neymiş? Oyna diyor. Bu ne?
Hı? Yok ya bu şey değil.
Hı.
Aa, bunu ücretsiz alabiliyorsun. Hani nerede o? Ücretsiz alabiliyorsun.
Nasıl?
on kutu aç. Açmak için on kutu aç ücretsiz. Oyna.
Tamam.
on üç bilet kaldı. Dur. Onu yaparsak bilet alıyoruz. Dur. Ben de oynayayım.
Tamam. Zaten buna basarsam ikimiz de girmiyor mu? Az önce.
Ödül var. Aa, ödül.
Ödül avı. Yamaç burada var. Ne seçeceğiz bakalım? Bütün karakterler mi var? Yok.
Ee, Yamaç burada bunu seçeyim.
Ya ben ne seçeyim? Ben ku.
Edgar seç.
Bunun Edgar, Edgar.
Ya tamam seçildi, seçildi, seçildi.
Edgar'a gidemedim. Edgar'a gideyim mi? Gidemedim.
Ama hep bunu seçecekler. Ne bu olacak?
Evet. Sen hız, e, hızlıca seçtin onu. Yeni karakteri.
Böyle. Ama ben buna çok iyi.
Karşı takım hiç seçmedi.
Aa. Ama onlar seçiyor, biz görmüyoruz.
Evet seçmiş. Edgar seçmişler bilerek.
Aa.
Edgar, sushi kadın. <laughs> Sushi kadın.
Ya o kendi.
Kenji işte. Sushi kadın.
Ya ben oynayamıyorum.
E ben oynayabiliyorum.
Yok yok çıkartmıyorum. Eyvah.
Eyvah.
Oynuyorum.
Robot bozuldu. <laughs> Ay bu da dondu. Ben ne güzel cesurum. <laughs> Allah. Sushi kadın. Git. <laughs> İşte. Hadi hadi hadi.
Hah, başladım.
Oo, ikisine de vurdum.
Ben yeni karakter alıyorum.
Ne yapıyoruz ki burada?
Ne? Öldür Edgar.
Burada ne yapmaya çalışıyor?
Edgar lütfen.
Hey, yıldız topluyormuşuz. Biz on altı tane toplamışız. Onlar on üç.
Şu anda bizde şey.
Biz öndeyiz şu an.
Kız oğlum kız. Edgar'dan yandan orada pusuya bekleme.
Şu şu. Sıra.
Maç bitti, biz kazandık.
Ve biz kazandık. Biz kazandık.
Vay.
<laughs>
Sefer.
Ama sesimiz çıkmamış olabilir videoda. Biraz sessiz konuşuyoruz.
Ay yedi. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Kutu mu? Sen Mortis açıyorsun, ben ne açıyordum ben?
Sen hiç onu açtın mı? Onu açtın mı sen?
Mortis oynuyoruz ya.
Aa, bilet veriyor. on iki tane biletim olmuş benim. on altı.
Benim nereden? Nereden görüyor? Benim kaç?
on iki, on altı.
Aa. Senin daha çok biletin var.
Evet hadi oyna.
Bunu çok oynamamız lazım o zaman.
Evet.
Kaç, kaç tane bilet toplarsak ondan geliyor?
on altı tane. Bilmiyorum. on altıydı.
Seçildi Edgar bile seçildi hemen.
Ben bu sekiz sekiz bitle ben çok iyi oynuyorum.
Ben de bunu seçeyim. Ben de bunu seçeyim. sekiz bit ben seçeceğim bir kere. sekiz bit ha. Buradan hemen.
sekiz biti
Hemen böyle yapıyor musun?
Hı?
Basıyorsun.
O köşelerde var mı ki?
Hadi hadi.
Benimkiyle onlar kapalı. Allah.
Ah, basıyor.
Ah, Lollipop dünyası.
Ah.
<laughs> Elmas kapmaca mı?
Elmas kapmaca. Bak benim aynısını seçmişler.
Elmas kapma mı?
Bizde Edgar var.
Bizde de Edgar var. Bir kişi.
Hayır adamlarda değil bizde dedim. Allah bunu öldürecek bu beni.
Oh no.
Çekiyorum, çekiyorum.
Bir tane var bizde.
Bizde de ben verdim.
O da gitti galiba.
Ben verdim.
Eyvah.
Ben verdim.
Bizde bir tane var, onlarda iki tane var.
İki tane. Bizde de iki.
Aa.
Estağfurullah.
Of, sıfır tane kaldı.
Ha. Adamlar altı yüz dakika. Beş tane var. Bunu yok. Bunu hiç yok. Bunu öldürmeyelim. Bunu öldürmeyelim. Öldürme lan beni. Bunda ne yok? Altı tanesi şunda.
Evet. Onu öldürmemiz lazım.
Hepsi onda ya.
Çimenliğin arasında bir tane saklandı biri.
Oh. Şu.
Sekiz tane var birinde. Onu öldürürsek tamam.
Tamam dur.
On oldu. Sekiz tane, sekiz taneyi öldürmemiz lazım.
Bunda sekiz tane var.
Şunu.
Bitti.
Kaybettik. Gitti. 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 Ya. Oh ne? Sıfırla on.
Oh no.
Ne? Olsun, bir sürü rekor kırmışız yani.
Gir. Girelim. Bunu oynamayalım ya.
Bakalım kaç. E on bir olmuş. Bir tane ticket kaybetmişiz.
Ne? Aa.
Kaybettik ya. Bir tane ticket gitti.
Bakalım kaç tane olması gerekiyormuş.
Bakalım. Nereden bakıyorduk?
on beş bilet kaldı.
Şuradan. Ne?
Ben on beşim.
Yani kaç bilet istiyor?
Olabilir.
Bende, bende yazmıyor. Aa, ücretsiz kutu var.
Nerede? Nerede? Nerede buldun?
Orada hiçbir şey kazanamadık.
Nasıl Nasıl buldun?
Ya şey, e, bu buna girdim.
Evet.
Buna dükkan, ay dükkan dedim. Burada var.
Ah, gel
Sende ücretsiz var mı?
Bir dakika.
Var.
Dur, dur, dokuz çıktı.
Aç. Hı?
dokuz mu çıkacak? dokuz çıkarsa çok rahatlıyım.
Bakalım. Bana dokuz çıktı.
yedi yedi sana.
Aa, yedi dokuz değil mi?
Oy ya.
Dok yedi. Olsun.
Mortis. Yine Mortis'e şey çıktı.
Olsun çıksın.
Mortis açacağım ben. Allah.
Yamaç.
Evet.
on beş on beş dakika elli iki saniye olmuş. Bayağı olmuş.
Evet.
Videoyu bitirelim mi?
Dur.
Arkadaşlar görüşürüz. He. Arkadaşlar like atmayı, abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.